Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Konya Milletvekili Sayın Hacı Ahmet ÖZDEMİR. Buyurunuz Sayın ÖZDEMİR.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli Genel Kurul ve bizleri ekranları başında izleyen aziz milletimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazanınızı bir kez daha kutluyorum. Bugün 26. vefat yıl dönümünü idrak ettiğimiz, vefatının 26. yıl dönümünü yaşadığımız Alparslan Türkeş'e rahmet, sevenlerine, bağlılarına, siyaseten izinden gidenlere de ayrıca başsağlığı diliyorum. Tabii arkadaşlarımız burada bir takım hususları dile getirdiler. Ben onlarla alakalı elimdeki notlar, YÖK'ten aldığım bilgiler çerçevesinde bazı konuları aydınlatmaya gayret edeceğim. Bir defa şeffaflık konusu gündeme getirilmiş, hem gerekçede var, hem önerinin kendisinde var, hem de konuşmacılar tarafından çokça vurgulandı. Bildiğiniz gibi 2547 sayılı kanun yönetmelikleri, yönetmelik hariç olmak üzere doçentlik yönetmeliğiyle beraber bu işleri düzenlemektedir. Dolayısıyla şeffaflığın olmadığı iddiası biraz su götürür. Ayrıca YÖKSİS üzerinden de herkes yaptığı müracaatları büyük bir şeffaflık içerisinde takip edebilmek hakkına sahiptir. Niye beklediğine gelince arkadaşlarım bir kısmını arz edeceğim. Sibel Hocam arz edeceğim. Şimdi etik hususlardan dolayı bekleyenler var. Ben madde madde sizlere iletmeye çalışayım. Denklik konusundan dolayı bekleyenler var. Mevcut mahkeme sürecinin sonuçlanmayışından dolayı bekleyenler var. Ayrıca üniversitelerin kendi kriterlerini ki siz bizimle beraber çalıştınız, komisyonumuzda olmadığınız halde sağ olun. Mahmut Bey, büyük büyük oranda katkı sağladınız. Sizin de ben komisyondaki katkılarınızı hatırlıyorum. Üniversiteler YÖK'ün çizdiği genel çerçevenin dışında kendileri mesela İngilizce eğitim verdiği için İngilizce ders anlatabilme gibi bir takım ilaveler yapabilmekteler. Bunları sağlayamadıkları için bekleyenler var. Demek ki 4 kalem altında veya 4 sınıf altında toparlayabileceğimiz bir bekleme süreci yaşanmakta. İlanlarla alakalı da söyleyeceğim. Şimdi Sayın Başkanım, bir dakikalık süreyi ben de peşinen rica edeceğim. Araştırma görevlisi kadrosunda olup da halen doçentliğini almasına rağmen doçentliğe atanamayan arkadaşlarımızla alakalı da burada bir takım beyanlarda bulunuldu. Bu arkadaşlarımız yer değişikliği istemiyorlar. Hangi üniversite?
Buyurunuz efendim.
Araştırma görevliliği kadrosunda ama doçentliğini almış arkadaşımız yer değişikliği istemiyor. Ankara üniversitelerinin dışına çıkmak niyetinde değil. İstanbul üniversitelerinin dışına çıkmak niyetinde değil. Veya nerede kendisinin kadrosu varsa oranın dışına çıkmak niyetinde değil. Bunun elbette kendince haklı gerekçeleri olabilir ama YÖK de istiyor ki yetişmiş bu arkadaşlarımız yeni açılan üniversitelerde ders versinler, öğrenci yetiştirsinler, araştırma metotlarını yeni nesillere aktarsınlar. Dolayısıyla burada herhangi bir sıkıntılı durum görülmemektedir. 102 bine gelecek olursak bunun TÜBİTAK gibi bir bursluluk programı olduğunu, YÖK'ün bütçesinin değerleri çerçevesinde belli alanlarda, özellikle aranan alanlarda insan yetiştirmek, akademisyen yetiştirmek üzere kullanıldığını biliyorsunuz. Bu
Buyurunuz hocam.
kadrolu değiller bildiğiniz gibi. Ar-Ge'ye eleman yetiştiriyor YÖK bu sayede. TÜBİTAK da aynı şekilde bursluluk sağlar. Ondan sonra arkadaşımız yetişmiş olarak, doktorasını bitirmiş olarak kendisi istediği üniversiteye başvurur ve o üniversitede yerini alır. Mahmut Bey güzel bir şey söyledi. Ana bilim dalları, bölüm başkanlıkları, bölüm kurulları kararlarını alıyorlar. Kararlarını aldıktan sonra doçentliğe yükseltilmesi veya eleman ihtiyacı açısından bunu senatoya iletiyorlar. Senatoda rektör tarafından değerlendirme yapılıyor ve YÖK'e bildiriliyor. Ondan sonra da ilana çıkılıyor ve alımlar yapılıyor. Arkadaşlar bunları aslında hepiniz biliyorsunuz. Mahmut Bey de biliyor, Sibel Hanım da biliyor ama burada tabii daha başka hususlar herhalde dile getirmek istediniz. Ben mübarek Ramazanınızı tekrar tebrik ediyorum ve hepinize